Evet, herkese merhaba. Bu videoda mangala nasıl oynanır ve kuralları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle 12 tane kuyumuz var. 6 tanesi rakip kuyu, 6 tanesi kendi kuyumuz ve birer tane de hazne olmak üzere toplam 2 tane hazne bulunuyor. Toplam 48 tane de taşımız var. Sağa doğru hareket ettiriyoruz taşlarımızı. Bir bölgeden aldığımız taşları 1, 2, 3, 4 şeklinde 4 taş almıştım. Kendi bulunduğu kuyu dahil hepsine birer tane koyarak gidiyoruz bu şekilde. Evet. Şimdi kurallardan bahsedelim. Şöyle dizdim. Evet. Burada şöyle düşünelim. Bir tane boş kuyumuz olsun, kendi kuyumuz. Buraya eğer son taşı, şuradan aldığım 3 tane taşı 1, 2 ve 3. Son taşım boş kuyuma düştüğü anda kendi taşımı hazineme götürüyorum ve diğer rakibin karşıda yer alan kuyusundaki taşları da yine aynı şekilde hazineme götürüyorum. Şöyle olmuş olsaydı yine 1, 2, 3, bunda sadece kendi taşımı götürmüş olacaktım. Evet, kurallardan bir diğeri de şurada 5 tane taş var. 1, 2, 3, birer tane koyarak gidiyorum. Son taşım kendi hazineme düştüyse, buradaki kendi hazineme düştüğü için oyun hakkı tekrar bende oluyor. Bir oyun daha oynayabiliyorum şeklinde. Şimdi buradaki taşlarımız çok diyelim. Şöyle alıp koyalım. Burada rakibin hazinesine taş bırakmıyoruz. Kendi kuyularımızdan devam ediyoruz. Evet, bir diğer kuralımız. Yine aldım. 1, 1, 1, 1. Son taşım rakibin kendi kuyularından birine düştüğü zaman bu kuyuyu çiftliyorsa, yani burada olduğu gibi 2, 4, 6. 6 yapıyorsa rakibin kuyusundaki tüm taşları kendi hazineme alıyorum.
Bir de böyle bir durum olmuş olsun. Mesela benim hazinemde taş daha çok, rakibimde hiç yok ama rakibimin son taşı kaldı ve oyun sırası ondaysa rakibim hazinesine son taşını attığında kendi alanında herhangi bir taşı yoksa benim tüm kuyularımdaki taşlarımı rakibim alır. Oyunun sonunda taşlar sayılarak sonuç belirlenmiş olur. Burada bakıyoruz benim şöyle koyduğunuzda zaten kendi tarafınızı doldurduysanız oyunu elinizde hala taş varsa siz kazanmış demek oluyorsunuz. Evet, benim 14 vardı. Rakibimin de 34 taşı var. Toplam 48 taş rakibim kazanmış oldu. Toplamda 5 oyun oynuyoruz. 5 oyunda galip gelen berabere biten olabiliyor. Galip gelen 1 puan, berabere biterse de her iki oyuncu yarımşar puan alıyor. Evet, bir tane de örnek olarak oyun gösterelim. Şimdi bu arada oyuna da başlarken kura yöntemi belirleniyor. Bunu isterseniz taş, kağıt, makas, isterseniz işte kısa çöpü çekme gibi yöntemlerle kendiniz belirleyebilirsiniz. Bu oyuna başladım ben. Kendi kuyuma koydum ilk. En sona geldiği için tekrar oyun sırası bende. Şimdi burada taşımaya çalışabilirsiniz. Ya da işte şuradan alıp rakibin şuradakileri beşledim şu anda. Bir sonraki oyunda denk getirebilirsem mesela bu artmazsa eğer rakibim 5 şu karşıdaki 6 tanesini alacağım. Rakip de tabii ki buna göre hamle yapabilir. Oradakileri boşaltabilir. Şimdi tekrar onda oyun sırası. Burayı boşalsın mesela. Evet, yaptığım hamle boşa gitti şu anda. Hani bir tanesini alabilirim gerçi. Şu an buradan oynuyorum. Evet, burada 5 tane var mesela. Rakibim şuradan alırsa 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim hanem kuyumdaki bölümü çiftlediği için bunları rakibim almış oldu. Şimdi şurada son taş var. Bir tane taş kalırsa direkt yana kaydırabiliyorsunuz. Bu ya da şu buradan da kaydırabilirdi. Kendi hazineme düştüğü için oyun hakkı halen bende.
Evet, ben de rakibin hazinesine düşürdüm. Çift mi diye bakıyoruz. 2, 4, 6, 7 değil. Oyun yine rakibime geçti. Evet, burada şimdi önce bunu atıyorum hazineme. Oyun sırası tekrar bende. Şunu boş kuyuya attığım için hem kendi kuyumdaki hem rakibin kuyusundakileri almış oldum. Sıra rakibime geçti. Evet, şunu oynayalım. Evet, burada da yine 1, 2 yaptım. Son taşım yine boş kuyuya düştüğü için hem kendim hem rakibimin karşıda yer alanı aldım. Rakibim şuradan oynadı. Kendi hazinesine düştüğü için tekrar oyun sırası onda. Şu çoklu olanları dağıtsın. Buradan geçerken benim hazineme bırakmıyor taş. Evet, son kuyusuna boş olduğu için benim buradakini de o almış oluyor. Ben de şurayı dağıtayım. Evet, yine bana geldi sıra. Yine bende. Yine bende. Şöyle ikisini birlikte yine almış oldum. Şu anda bende taş çok gibi görünüyor ama rakibim yerleşmeye başladı, bitirmeye başladı. Eğer o bitirirse benim bölgemdekileri de alacağı için ben şu anda onun bölgesine taş taşımam lazım. Sıra en son ondaydı. Attı. Boş kuyuya düştüğü için ikisini aldı. Şimdi bunu buraya alırsa buradan benim hepsini yine almış olur. Evet, son boş kuyuya düştü. Karşıda yok ama yine kendiminki de olsa alıyorum. Evet, rakibim yine şöyle ikisini almış oldu. Evet, boş kuyuya düşeceği için zaten hem alacak hem de oyunu bitirmiş olacak. Ben kendi hazineme ne kadar çok şu anda taşıyabilirsem benim için o kadar iyi. Bunları zaten almış olacak. Şöyle boş kuyuya düştüğü için bunu da kendi hazineme koydum. Rakibim boş tarafa düşürdü kuyuya. Hepsini aldı ve benim buradaki iki taneyi de kendi sırasında kalmadığı için kuyularında o almış oldu. Evet, yine 4 tane diziyorum. Bakalım oyunu kim kazanmış.
Evet, oyun berabere bitmiş gibi görünüyor. Çünkü kendi tarafını doldurdu. 24 tane var. Ben de büyük ihtimalle kendi tarafımı doldurmuş olacağım. Yanlış koymadıysam boşluklara. Evet, bu oyun berabere bitmiş oldu. Karşılıklı yarımşar puan almış olduk. Bunun gibi toplam 5 tane oyun oynayıp oyunumuzu sonlandıracağız. Sorularınız olursa yorum bölümünden bekliyorum.